Değerli izleyenler, Edirne'de Meriç Nehri'nden elektrik üretecek proje ötelendi. Edirne Valisi Yunus Sezer, hidroelektrik santralinin inşaatında incelemede bulundu. Yıkılan dayanakların yenilenerek inşaatın yılbaşına kadar tamamlanacağını belirtti.
Hem elektrik üretecek hem de Meriç'in taşmasını önleyecekti. Açılışa hazırlanırken lastik savakları tutan beton zeminden biri bozuldu. Meriç Nehri'nin suyundan yeşil enerji projesi bu nedenle ötelendi.
Aralık ayının sonunda Meriç Elektrik Projesi'ndeki yapısal problemler giderilecek. Böylece proje devreye alınacak ve bölgede elektrik üretilecek.
Edirne Valisi Yunus Sezer şantiyede inceleme yaptı.
Hem DSİ'den hem hocalarımızdan bilimsel destek alıyoruz. Hem de bu konuda uzman, profesyonel kişilerle ilerlemeyi bundan sonra istiyoruz. Zannediyorum 2-3 ay içerisinde yeniden buranın inşasının sürecini tamamlayıp bu söylediğimiz proje revizyonu doğrultusunda önümüzdeki yılın ilk ayını bulmadan buradaki inşa sürecini ve yapım sürecini tamamlamayı planlıyoruz.
Vali Sezer, projede meydana gelen problemle ilgili idari ve adli soruşturma açıldığını belirtti. Proje kapsamında Meriç Nehri'ne 70 metre uzunluğunda 3 lastik savak yerleştirildi. Burgu türbinli elektrik santrali yılda 60 milyon liralık üretim kapasitesine sahip olacak. Bu 4000 hanenin elektrik ihtiyacına karşılık geliyor. Ayrıca santral, Meriç'in taşkınlara yol açan suyunu 4 metrede sabitleyecek.